Herkese merhaba brolar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle GTA 5'in en eğlenceli parkurunu yapacağız. Gördüğünüz gibi ileride arkadaşlar parkur. O muhteşem parkuru birlikte sizinle birlikte yapacağız arkadaşlar. Hemen arabayla oraya kadar gidelim, koşmayalım. Ve en eğlenceli parkura sizinle birlikte başlayalım bakalım. Neler olacak parkurda, neler var görelim. Şimdi şöyle gidelim. Ve parkur mu de, buna parkur mu denir acaba, başka ne denebilir? Yani tam parkur da değil aslında, böyle bir ilerleme yani. Tırmanma falan değil, böyle ilerleme. Bakalım. Şuradan çıkacağız. Çıkamayacağız. Evet tamam, çıkacağız artık. İşte bu. Başladık arkadaşlar sizinle birlikte. Bakalım bizi neler bekliyor parkurda. Bunları göreceğiz. İşte bu. Düşme. Bir dakika. Bu değil de tamam. Buradan. Buradan atlaması en kolayı zaten. Arkadaşlar sabahtan beri uğraşıyorum. Sabahtan beri uğraşıyorum. Şuradan şuranın üzerine zıplayamadım. Olamaz böyle bir şey. İşte bu. Tamam. Şimdi buradan şuraya zıplayacağız. Yine zıplayamadım. Başıma böyle bir şey gelemez. Parkurun en başında en kolay. Of be, kafayı fena çarptı. Ama inat ettim. Burayı zıplayacağım arkadaşlar. Bir dakika. Tamamdır. Tam şu köşeden. Bu kadar kolay bir şey nasıl zıplayamam ben ya? İşte bu. Oh be, sonunda arkadaşlar. Nasıl ya? Arkadaş. Tamamdır. Buradan artık devam edebiliriz arkadaşlar. İşte bu. Şimdi yanmadan şuradan şu elektriklere değmeden buradan gideceğiz. Böyle. İnşallah değmeyeceğiz. Bir sürü elektrik var. Olamaz. Olamaz, canım fena azaldı. Bir dakika. Tamamdır. Bir dakika. Buradaki adamlar neymiş ya? Bir de biz o kadar parkur yapıyoruz. Buraya adam mı gelmiş? Alın sizi de öldüreyim de görün. İşte burayı geçtik. Ve yanan bir çember. Çemberin içinden yanmadan. Hayır. Ha, hemen söndü, tamam. Yanan çemberin içinden yanmadan geçmeyi başardık arkadaşlar. Aslında yandık ama hemen söndü. İşte bu. İşte bu. Burası gibi kolay olsun her yer. Yani mis gibi tırmanıyoruz. Oradan 100 kere deniyoruz. Çıkamıyoruz. Şimdi şuraya çarparsak biz bittik işte. Bir dakika. Tam şuraya. Şimdi. Ah be. Çok fena çarptı. Olamaz böyle bir şey. Evet, parkurun burasını tekrar tırmanıyoruz arkadaşlar. Parkur gerçekten zor arkadaşlar yani. Böyle bir saçma bir şey olamaz. Basit gözüküyor ama şuradan şuraya atlarken karakter düşüyor. Böyle bir şey olamaz. Bir dakika şimdi. Tam o sırada koşacağız. Şimdi. Of be, atlamayı başardık. Tamamdır. <laughs> Tamamdır, bir dakika. Arkadaki çembere değmeden şimdi şuradan şuraya atlayacağız.
Hayır! Elektrik attı. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Adam içeriye tuzak kurmuş ya. Elektrik attı, bizi aşağıya düşürdü. O sırada hızlı bir şekilde gördünüz mü orayı? Şimdi buraya kadar baştan bir tırmanalım. Evet arkadaşlar, buraya kadar tekrar gelmeyi başardık. Şimdi şuranın içerisinde şey var. Adam var, tamam mı? Ona bir el bombası atacağız şimdi. Onu öldüreceğiz oradan. Tamamdır, oradaki adam öldü bence. Şimdi artık rahatlıkla zıplayabiliriz. Burada adam yok. Şimdi buradan şuraya atlayacağız. Adamı iyi öldürdük ama el bombasıyla. İşte gördüğünüz gibi adam öldü. Elektrik atan silahını da alalım. Şimdi bize tuzak kurmuş. Acaba buranın içerisinde de var mı? Ama buraya düzgün atlayacağımız için kendimiz döverek öldürebiliriz adamı. Bakalım. İşte bu. Burada da elektrik atan bir adam yok. Ve parkura kaldığımız yerden devam ediyoruz. Muhteşem bir parkur arkadaşlar. Sürprizli bir parkur. Sizinle beraber parkurdaki tüm sürprizleri göreceğiz. Hep beraber bakalım. Parkuru ne kadar yapabileceğiz. Bu parkuru bugün bitireceğiz zaten ama dünyanın en sürprizli parkuru arkadaşlar. Ve muhteşem şekilde burayı da geçtik. Bazı yerlere takılmadan geçebiliyoruz. Şimdi işte bu. Buraya da atlamayı başardık. Ve ağaçların içine gireceğiz şimdi de. Bize ağaçların içinde gizemli bir şey yapmış. Kesin burada da o zaman bir sürpriz var. Anladım ben, anladım. Sürpriz burada da var arkadaşlar. Atla. Tamam, hiçbir şey yok burada. Gayet basit değilmiş. Bir sürü insan var. Bir dakika, onlar bizi dövebilir. Elimize bir beyzbol sopasını alalım. Beyzbol sopamız yok. Olamaz. Olamaz. Beyzbol sopamız nerede? Beyzbol sopasını şimdi alabiliriz arkadaşlar. Ve insanlardan tabii ki de dayak yemeyeceğiz. Neredeyiz? Tamamdır. Ağaçların arasından gidiyoruz ve bakalım. Bunlar palyaço muymuş? Evet. Oo, biri bir şey ateş etti. Ulan terbiyesiz. Bakar mısın arkadaşlar, oradan bize ateş ediyor. Bizde de of be. <laughs> Efsane değil mi? Bir dakika bir dakika, onu öldüreceğiz ama. Nerede? Silahla öldüreceğiz onu. Hayır! Vurmayı başardı bizi. Aa tamam, söndük söndük söndük. Ulan ölmüyor. Ha öldü, tamamdır arkadaşlar. Sürprizi görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir sürpriz olabilir mi bize? Şunlar şimdi döveceğiz. Bunlar bize Allah'tan saldırmıyor. O ona vurdum öndeki. <laughs> Hayır, gelin bakayım buraya. Olamaz. Bunların hepsini döveceğiz.
Palyaçolara bakar mısın arkadaşlar? Ya bunlarla tek tek böyle mi uğraşacağız? Vur hepsini gitsin. Bunların hepsini vur. Palyaçolar bize zarar verebilir çünkü. Başka var mı? Tamamdır. Başka palyaço kalmadığına göre buradan arkadaşlar şey yapabiliriz. Motorumuza binebiliriz artık. Demek ki motorla gideceğiz. Mükemmel bir parkur. Muhteşem bir parkur arkadaşlar ama az önce düştüm. Bir dakika şimdi. Motorumuza tekrar binelim. Eğlence akıyor arkadaşlar parkurda. Hayır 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 hayır. İşte bu. Burayı hep parkuru motorla mı yapmamız gerekiyor acaba? Neyse düştüğümüz yere kadar bakalım, motorla gidelim. Olamaz. Oraya tekrar çıkalım. Yavaş gitmeyeceğiz arkadaşlar. Burada ön kaldırıp hızlı bir şekilde gideceğiz. O olamaz yine. <laughs> Bir yerde fazla takılıyoruz ya. Bir dakika. Burayı motorla yapacağımızı anladım. Şimdi. Evet. Of be. İçeride bizi fena sıkıştırdı. Motorumuz da parçalandı. Olamaz, şimdi oraya tekrar bir daha mı çıkacağız? 100 kere mi çıkacağız biz oraya? Allah'tan motorumuzdan duman çıkıyor arkadaşlar ama. Aha. Aha, motorumuz bozuldu. Böyle ben motorum, ben böyle motorum var ya. Bu motoru aşağı doğru itebiliyor muyuz? Ben böyle motorun. Arkadaşlar son şansımız. Son şansımızla bir motorumuz kaldı gördünüz. Bu motorla ne yapacağız artık? Orayı geçtik geçtik. Geçemedik, biz bittik. Evet, son motorumuzu aldık gördüğünüz gibi. Geldik buraya hemen tekrardan. Bakalım. Şimdi o geçtiği anda basacağız gaza. Bir dakika, sınıra kadar gidelim. Evet, şu anda tam sınırındayız. Geçtiği anda. Bak. <laughs> Kask takacak zaman mıydı ya? İşte bu. Aha. Bir dakika. Borular neye alaka? Buradan başka nereye gidebiliriz ki? Boruların üzerine mi çıkacağız? Ha, şimdi anladım ya. Tüh. Boruları düşürdükten sonra burası platformmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi finishmiş. Maalesef finish'e gidemedik ama motorumuz sağlam. Şuranın içerisine tekrar bir girelim hemen şu bir yerden. Anladım anladım. Boruların üzerinden finish'e ulaşacağız. Ama ne olacak şimdi? Yolumuzu kapattık ama tamam, dur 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 dur. Allah'tan bu yolu... Of be, fena çarpmadık mı? Yolu Allah'tan kapatmadık.
Motorumuza binmemiz lazım. Hadi bakalım. Bugün arkadaşlar parkur gerçekten bizi aşırı yordu. Özellikle o baş tarafını 100 kere düştüm arkadaşlar. Yani bayağı bir 5-10 dakika sıfır orada yaptım ama orayı biraz kestim. Montajladım çünkü olmaz böyle bir şey. Aşırı fena düştüm orada. Ama parkurun burasına kadar geldik ve bitirmiş de sayarım aslında. Bir motor harcadık. Şimdi şurayı tekrardan çarpmadan geçersek finish'e tekrardan gelmeyi başaracağız. İşte bu, artık demek ki burada motordan ineceğiz. Kaskımızı da çıkaracağız. Çıkar kaskı. Kaskı çıkarmak istemiyor, tamamdır. Atlayacağız. İşte bu finish. Adamın eline silah, ne oluyor be? Finish değil mi? <laughs> Olamaz arkadaşlar. Bizdeki bu şans var ya. Bugün arkadaşlar aşırı şanssızız. Neden? Çünkü bakın borunun altına sıkıştık ve sıkıştıktan sonra bug oldu ve bizi ne yaptı? Aşağıya tarafa attı. O yüzden parkuru hala bitiremedik ama baştan tabii ki de oraya kadar baştan baştan bir kez daha bir kez daha yapmayacağım. Geziyoruz bakalım yollarda. Muhteşem be. İşte bu. Evet arkadaşlar, bugün de gördüğünüz gibi muhteşem bir eğlenceli sürprizli bir parkur yaptık. Muhteşem sürprizler vardı parkurda. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.